Ahmed yaratılmış o büyük Nur-u Ehad'den, Her zerrede nurdur o ezelden hem ebedden. Bir nur ki odur hem yüce hem lâyetenahi, ol fahri cihan Hazreti Mahbub-u İlahi. Parlattı cihanı bu güzel nuru Muhammed aleyhissalatü vesselam. Halk olmasa olmaz idi bir zerre ve bir fert. Ol nuru anın her yeri her zerreyi sarmış. Baştan başa herdem bu kesif zulmeti yarmış. Bir nur ki odur sade ve hem la yetezelzel, ari ve beri cümleden üstün ve mükemmel. Bir nur ki bütün zerrede ancak o nümayan, bir nur ki verir kalplere hem aşk ile iman. Bir nur ki eğer olmasa ol nur hele bir an, baştan başa zulmette kalır hem de bu ekvan. Bir nur ki değil öyle muhat hem dahi mahsur, bir nur ki eder kalbi de pürnur, çeşmi de pürnur. Bir lem'adır andan şu büyük şems ve kamerler. Hep işte o nurdan bu acayip koca alem, halk oldu o nurdan yine cennetle cehennem. Şek yok ki o nurdur okunan Hazreti Kur'an. Ol nuru ezel hem sebebi hilkati insan. Her şeye odur mebde ve asıl ve esas hem. Ondan görünür nev-i beşer böyle mükerrem. Bir zerre değil bahri muhit o bahri münirden. Hem nasıl beşer hiç kalıyor hepsi de birden. Şek yok ki cihan katre-i nurundan o nurun. Şek yok ki bu can zerre-i nurundan o nurun. Sönsün diye üflense o derya gibi kaynar. Söndürmeye hem kimde acep zerre mecal var. Söndürmeye kalkmıştı asırlar dolu küffar. Kahreyledi her hepsini ol Hazreti Kahhar. Hep sönmüş asırlar yanıyor sönmeden ol. Tarihe sorun kimdir o nur hem kim imiş menfur. Alnında yanan nuru Muhammed'di Halil'in. Yetmezdi gücü bakma her çeşmi alilin. Görseydi Resulün o güzel nurunu Nemrut, yakmazdı o dem narını ol kafir-i matrud. Bir de şu sonu var. Sonu aslında o şeyi bağlıyor ya. Neresi? Şuradan.
Sen nuru bedi, nuru rahimsin, bize lütfet. Hep isteğimiz aşk ile iman, yine ey nuru ilahi. Dinin çekilip dev gibi saldırmada vahşet. Rahmet bizi gark etmeye tufan, yine ey nuru rahmani. Pür nura boyansın bütün afak-ı cihanın, her yerde okunsun da bu Kur'an, yine ey nuru sübhani. Mahbubuna uyduk, hepimiz ümmeti olduk. Ağlatma yeter, et bizi handan, yine ey nuru Rabbani. Ol Ravza-i Pak-i Ahmedi aleyhissalatü vesselam göster bize bir dem. Artık olalım hep ona kurban, yine ey nuru semadani. İslam'a zafer ver, bizi kurtar, bizi güldür. Adamızı et hak ile yeksan, yine ey nuru furkani. Her belde-i İslam ile olsun bu yeşil yurt, ta haşre kadar cenneti canan, yine ey nuru imani. Ol fahri cihan,